Dadyan Gamers'tan herkese merhabalar.
Merhaba beyler.
Bugün yepyeni videoyla karşınızdayız.
Bugün sizlerle League of Legends oynuyoruz.
Evet, bu ara League of Legends, Dota onlara sardık. <laughs> Minecraft falan yok. Kha'Zix ünlü oldun, el salla. <laughs>
My aim.
Oh.
<laughs> Öldü salak.
Evet, el sallıyor arkadaş.
Ama heal basayım biraz. Dalalım şunlara.
Slow.
Dal lan Ari.
Gel lan buraya köylü.
Kaç şimdi köylü.
Asiktir, o tank değil mi?
Of, onu yiyecektim. Onu yemeyecektim. Onu yemeyecektim.
Abi kazma kazma oynamayın.
Kha'Zix'e yardım edeyim derken öldüm.
Fail. <laughs>
You want some of
Ve beyler Shenk 2 çekmekten vazgeçtim.
Niye?
Bilmiyorum.
Ya. <laughs>
Kalsın ya, sonra sıkılırsam çekecek böyle olmazsa çekerim. Uzun zamandır beni göremiyordunuz zaten videolarda.
Evet, Şara bir bilgisayar alsa da yardırsa şöyle videoları.
<laughs>
Herobrine istemiş birisi. Hala çekemedik.
Evet. Furkan onarır mıydı arkadaşın ismi?
Bilmiyorum. Orada biri yok, gir. Ay, aferin.
Ay ay ay.
Adam Alman lan.
Döverim oğlum ben onu.
Ve eşin bitmeyen okları.
Hey yeah.
<laughs> Sınırsız ok.
Akali'nin olmayan manası. Hadi. Q at şunu Kha'Zix'e. Q yok ki senin daha, pardon.
Q'm yok ki.
Ah.
Slow attım ona. Tabi bitti.
Aa.
Kha'Zix'in götüne koyarım.
O bir tane. Ay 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 ay.
Kha'Zix'in götüne koyarım.
Help. Help us. Help us.
Niye help us? Help us. Ya gelsin ya, onun artistliği kime? <laughs>
Aynen, şimdi bir kuleye geçirsen onlar 2-3 tane.
Ah ah, minyonu yatacağım.
Evet, abinin canı fullken bile minyona yatma özelliği vardır.
Ne? Abi <laughs> Kha'Zix kazma ve W'm açık değil.
Niye?
Ne? Vuramadı beni. <laughs>
Ha, bu Kha'Zix. Ben de bizim Kha'Zix sandım.
Bizim Kha'Zix'te işim yok şu an. Ah ah ah, dalma bana Gangplank. Gangplank dalma. Göt.
Ye bunu Gangplank.
Gel buraya. Sırf sende mi var?
Aa.
Bak kazma gördün mü?
Oğlum dün bir oyuna girdim. 80 dakika sürdü lan.
Neydi? Dota'da mı?
Hayır lan, LoL'da.
Ha. 80 dakika mı?
Bildiğin 80 dakika.
Ne oynadın lan?
Akali. 3'e 3.
Oha. 3'e 3 müydü?
Yendik ama sonunda.
Oo, <laughs> yenmeseydin baya.
Ağlıyorduk hepimiz ya.
my aim.
Kaç para geldi?
296 First of Days.
İyi. İyi. Aslında az gelmiş lan o kadar çok oynamaya.
Tabii.
Ah ah, öleceğim. Ben base'e gidiyorum. Manam yok. Sen dayan.
Oğlum bak Kha'Zix oradan atarlam sana bir şey atarsa görürsün ha.
<laughs> Kime ne attırıyor lan o? Niye hep biz videolarda kötü oynuyoruz?
Bilmiyorum. Çünkü videolarda hep seninle oynuyorum.
<laughs> Salak. Of var ya, %30 critical chance var. Adama vuracağım ya. Minyon'a vuramam bundan.
Sen kazmalık yapıp vurursun şimdi.
Oh yeah, vurdum.
Kritike vurmadın ki oğlum.
Critical vurdum.
Kritike mi vurdun?
Ölümcül kuş.
Komik değildi.
<laughs> Yok, komikti.
Güldürmedi hiç.
Aha, orada base'e gidiyorlar.
Çak bir tane daha. Hadi gir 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 gir.
Gittiler mi lan?
Oo. Bir şey olmadı.
Hangi ara gittiler lan?
Ama göremiyoruz ki onların gittiğini.
Ye, onu ben aldım.
İyi, bravo sana, ne yapayım yani.
<laughs>
Çok sevindi yani. Bizim hani küçük şeylerle mutlu olmayı bilir.
Evet.
Koy 200 tane daha ona.
Ne koyacağım ulan? Büyük minyona dal.
Hayır, ben küçük minyonları da alacağım.
Hiç para gelem alamadım. Lan koyayım ya. Kuleye.
Kes abi kuleye. Kuleye vur. Ben uzak değilim. Kaç şimdi. Ama o bir tane şunu yesin. Aa!
<laughs> Hayatımı kurtardın Şara. Bu yüzden önde dans edeceğim.
<laughs>
Dın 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 dın.
Oh. I'm sexy and I know it geliyor. Oğlum onu boş yere atmadan bir gün işe yaraması gerekecek.
<laughs> Öldürücü kuş oğlum o.
Aa, yedim bir tane daha.
Minyonlarına slow atıp kaçabiliriz minyonlardan.
Hoa! Oba, o benim.
Yo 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 yo. Dalın mi? Adamlar minyonlardan kaçıyor. Az siktir. Sen kime atıyorsun lan?
Gel lan buraya köylü. Köylü.
Bak orası bembeyaz oldu.
Bırak onu.
Az siktir, kaç. Kaç lan kaç, slow attım.
Heal'ım var aslında ya. Koy sana bir tane daha.
Ah ah, bana dalmayın.
Şuna bir slow at.
Kha'Zix geliyor.
<laughs> Öldü. <laughs>
<laughs> Nasıl çok o kadar çok canı gitti ya.
Oğlum Q'yu niye vurmuyorsun lan adamlara?
Ne vuracağım? Kaçıyorlar zaten.
Ben şuna bir kasayım da görsünler hepsininkileri. Rebelerininki ne olacak diye hepsininkileri o.
<laughs> Ben de şaşırdım, ne diyor bu dedim. Kaç lan Kha'Zix?
Sorun bende değil oğlum, Türkçe'de. At ona bir slow. At ona bir slow.
Abi Kha'Zix nereden gidiyor böyle?
At ona bir slow ama artık.
Attım. Manam kalmadığını fark ettim lan az önce.
Benim de manam yok. Ne yapacağız?
Aa, mana potion al sen.
Hadi bir kere mana şeyi almıştım. Böyle. Tryndamere almıştım.
Yo, ben almadım onu, sen aldın. <laughs> Beni kendin yaparsın.
Sana böyle bir şey asla yapmam. Burada 5 level olan sensin.
<laughs> Ya, oha ya, bin senedir 5 level'ım.
Tamam 15 level'sın. Pardon 16 diyeceksin şimdi.
17 olacağım bu oyundan sonra.
Ben kaç olacağım?
Kaç olacaksın? 31 mi?
31 level olacağım. Evet. O benim. O da benim. Hayır.
<laughs> Sen babayı al.
Üçü de benim lan. Hayır. Yalan bunu. Ah yine bir şey.
Al, o da bunu yesin. Slow'umun tadına bak. Bitch. Adamların ultisi açılmış lan.
Ah.
Ah!
İtalyan çemberime gir. İtalyan çemberi. Görmesim. Çıktım. Artık onun adı İtalyan çemberi.
Oh yeah. <laughs> Kimin ult?
Ultini versene. Ulti. Dalıyor muyuz?
Hayır. Manam yok.
Kaçıyor muyuz?
Yo.
Tamam.
Ah ah, tamam, kaçabiliriz.
O büyük minyon benim. O büyük minyon benim. Onun içinden çık.
Tamam, boku yedik. Bir slow'um olsaydı iyi olurdu ve attım galiba.
Ay ay.
Ben gidiyorum.
Sırayla gidelim. Sana sırayla gidelim dedim. Abi sen... Lan!
Abi bir tane glitch gördüm, Darius glitch'i. Sen gördün mü?
Ne?
Bak adamların hepsini böyle, adamların hepsi çimende toplanıyor 5'e 5 map'inde. Bir şey oluyor.
Ha tamam biliyorum onu. Kuleye gidiyor hepsini alıyor falan base'de.
Hepsi base'e uçuyor, böyle bir şeyler oluyor.
Biliyorum biliyorum. Gördüm onu. Base'de pentakill yapıyor değil mi?
He. Bu videonun altına linkini koyarım.
Altında yorum olarak dadyangamers Everywhere yaz.
<laughs> Ve Kha'Zix'in AFK olduğunu fark ettim. Ve ölüyorsun farkındaysan.
Çünkü Report Kha'Zix AFK yazıyordum dostum. O benim. O benimdir o artık. Lan Ari!
<laughs> Ne? Bak sana heal bastım öleceksin diye.
Kill alıp. Neyse.
<laughs> Ne var oğlum?
Çocuklar falan. Oğlum kası yaptım biliyor musun? Sana ben bir İtalyan kasesi çakayım da gör.
<laughs> İtalyan kası. İtalyan style mı?
Yapınca görürsün.
Ya senin slow'unu at.
Evet, bizim arayı minyonlara Q ile vuruyor. <laughs>
Yo.
Hep öyle yapıyordun eskiden.
Eskiden diyorsun bak, sen bile eskiden. Ama senin yani dalma ya, yeter. Siktir git. Sen de siktir git. Ve minyonların bana daldığını fark ettim az önce.
Bak şimdi Leona'ya İtalyan uçuşu yapacağım. İzliyor musun?
Bakamıyorum bir saniye.
Tamam.
Heh, bakıyorum.
Bakıyor musun? İtalyan uçuşu.
<laughs> Ve İtalyan kaçışı yap. <laughs>
Gerek yok oğlum İtalyan kasına.
Of of of. Of, heal mu ne bastı?
Evet artık İtalyan kası yapabilirim.
Neyse, adam minyonlardan kaçıyor.
Ya aslında bir 8'e olayım. Allah yedik şunu.
<laughs> Hop, gördüm seni bu iş. Abi adam şurada, ne yapmalıyım? Onu slowlarımla öldüreceğim. Tam belki de artık orada değildir. Asiktir, oradaymış.
Salak. Salak lan bu. Hayır.
Nasıl öldün lan?
Minions. Fuck.
Oğlum bu adam AFK oldu lan çimin içinde.
Hangi adam?
Kha'Zix.
Hangi Kha'Zix?
Ah ah, öleceğim lan. Bak.
Hangi Kha'Zix?
Bizim. Ya bizim değil, onların.
Kes o zaman onu.
<laughs>
Adam pro be. İşte Arena killerde hep böyle.
Çok komik de. Adama saldırıyorum, bir şey olmuyor.
Report Kha'Zix asık yazmışım lan.
Asık ne? Asık.
Hava karardı, tuşları göremiyorum.
Işık yak.
Öldüm diye yakarım.
Abinin ultisi var adam o.
Abin 9 level biliyor musun?
Ölümcül kuş. Asiktir.
O şey bana gelirse dayak yersin. Gel, geliyorum. Geliyorum yavru kurt. Aa, hadi be, o taraftan gelmedi. Bekle, kesin tuzak.
Orada biri yok ki lan. Göt ya kaçtı.
İşte ultini bana kas yapmak için kullanmasaydın.
Yo oğlum, adam ulti attım ki. Sonra
Bırak bırak, hadi hadi salla.
lan videoda <laughs> görürsün köylü.
Videoda görürüz hadi aynen.
<laughs>
Hadi.
Ya abin kuleyi alıyor. Yalnız Gangplank de galiba AFK. Oha bu oyun bizim.
Oyun bitince beni hanırla.
Sen de beni.
Tamam.
<laughs>
Bir dakika lan, ben seni hanırlayayım, sen iyi rush oynuyorsun.
Ben senin niye? Lan senden daha iyi şu an 2'ye 0'ım.
Ben de 1'e 3'üm lan. Adam AFK iken aldığın killleri sayıyor muyuz?
Bana ne, bana ne, bana ne.
O zaman buraya bir ulti at.
Ultim 33 saniye sonra açılıyor.
Aha, gerisi kaldı. Kaç saniye?
33. Adam 33 saniye oyalarsa atabilirim. Ya adam tek başına oynuyor lan.
Abi. Bu ne ya? Kule altı aldı beni.
<laughs> Ya oha kule altı diye öyle <laughs> 33.
Oğlum burada kule bana 10 kere vurdu, sonra kaçtım.
Ha. İtalyan uçuşu yapsaydın.
Bilmem. Bu arada her League of Legends videosunda söylediğim gibi Ari ile olan VS'mizi izlemeyen varsa hemen izlesin.
Ha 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 ha.
Hani böyle Ari'ye koyuşumu falan. Biraz benim PC'imde kasar ama.
Lan sen nereden çıktın?
Hadi alsana. Ben de yine oynadın. Adamı 30 saniye oyala. Oğlum al işte. Ultine bak, uçuyorum adama. Getir onu, getir. Heh, bravo, tamam. Sıçtı. <laughs> Hep batırdın, sıçtın.
Uçma bana. Amına koyayım.
Buraya gel köylü.
Şarayı izliyoruz.
Beni izliyorsunuz.
Ve bana nasıl kase yaptığını bakın. Ve öldüremeyişini ama öldürdü.
Çeneni kapamayı. Ay.
O oyun benim. O oyun benim.
Hala Şara'yı seviyorsunuz.
Hala beni seyrediyorsunuz.
<laughs> Hala Şara.
Bu kadar Ari doğdum farkındaysan.
Şimdilik de oldu.
Hadi hadi bırak.
<laughs> Şara'nın klasik atarlanmaları.
Hadi tamam hadi hadi.
<laughs>
Oyununu oynasın.
Ve benim müthiş proluğumu seyredeceksiniz az sonra. Ama hala Şara.
Ve
Şu an Şara'nın kuleye alışını seyrediyoruz.
şu an benim kurye alışımı seyrediyorsunuz.
Ve ben artık oyunuma geri döndüm.
Ve Leona geldi ve sıçtım. Aa, atamadı.
Onu 25 saniye oyalarsan sana...
Hadi gel, yardım et. Bir şeyler yap.
Abi niye oraya çıktın?
Bilmem şunu yapacaktım.
Ha, gel şuraya gel.
Gel gel buraya alalım onu.
Ona şöyle İtalyan kuşu atayım.
İtalyan çemberi.
Kaçtı lan kuştan.
Hayt İtalyan kuşu.
Geliyor.
Aa böyle şey de olmaz ki.
Ama gene mi surrender?
Oha 3 votes for slogans. Neyse.
Neyse arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkürler. Kısa bir video oldu.
Bir sonraki video
Evet. Adamlar dayanamadı bize.
<laughs> barışçıl kalın.
Sonraki videoda görüşürüz. Barışık kalın. Bay bay.
Bay bay.